Merhaba arkadaşlar. Gene bir ikindi vaktinden selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere kısa bir Deutz Fahr'ın sesini ve ot ilacından sonra temizlik amacıyla bir video hazırlamak istedik arkadaşlar. Traktörümüz rölantide güzel bir şekilde ilacını, daha doğrusu traktörü yıkıyor. Arkadaşlar diğer adminimiz de traktörün sahibi bu arada. Bu bilgilendirmeyi verelim. 2021 model Deutz Fahr 3060E arkadaşlar. Yeşil Alman panzeri. Gerçekten kaliteli. Biraz yakınlaşalım motora arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kısa bir video çekmek istedik. Yakında uzun daha iyi videolar gelecek. Genç Çiftçiler YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar.